Şimdi herhalde o konulara mutlaka geleceğiz ama hani söylediğiniz bir söz üzerine bir saptama yapıp hani orada sizi de en azından izleyenlerin zihnini açmak adına. Şimdi dediniz ki yani bugüne kadar liderlik yapanların %85'i hep asker kökenli. Evet, bu teknik olarak doğru ama sözünü ettiğiniz tarih boyunca yani artık bilgi çağı, bilim çağı, teknoloji çağına ve demokrasiye artık iyice hazmettiğimiz bir dönemde artık insanlar farklı bakıyor. Geçmişte böyle olması belki şöyle normal. Yani zaten devletler biraz da güçleri oranında hakim oluyorlar, büyüyebiliyorlar ya da ülkelerini savunuyorlar. Doğal olarak da zaten liderler de asker oluyor. Yani zamanın kralları da en önde kılıcı çekip savaşa gidiyor. Ama günümüzde artık daha sivil olmak istiyor insanlar. Üniforma pek istemiyorlar. Bu gördüğümüz, izlediğimiz, yani bu bir askere karşı olmak ya da asker olmasının anlamına değil. Yani artık demokrasi var. Biz kendi kendimizi yönetebiliriz. Güç kullanmak eskisi kadar artık önemli değil. Şimdi bu şartlar altında siz de bu söylemle ortaya çıktığınızda, yani asker kimliğinizi çok vurguladığınızda partinizin daha başarılı olacağını mı düşünüyorsunuz? Bu kadar sivilleşme çabası varken ya da sivilleşme çabasını siz çok küçük bir azınlığın mı istediğini düşünüyorsunuz? Yani halk gene hani asker kimliklere, asker liderlere daha mı yakın hissediyor size göre?
Şöyle, bunun askerlikle sivillikle ilgisi yok. Bu liderlik meselesi benim profesyonel konferanslarımda da ben bunu yurt içi yurt dışında verdim. Bu kişilikle ilgili bir şey. Bunun üniformayla, sivil giysiyle uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Benim biraz önceki verdiğim örnek insanlık tarihinde bu zamana kadar lider karakteri ha sizin kıyafetinizi giymiş, ha bir devletin üniformasını giymiş.
Evet, anlıyorum onu zaten.
Bu kişilikle ilgili bir şeydir. Bununla hiçbir alakası yoktur.
Ha ben tamamen şey açısından soruyorum.
Yani şöyle siz de...
Yani asker kimliği çok öne koymayı bir handikap olur mu olmaz mı?
Hayır, benim öyle bir şeyim yok. Hayır, benim öyle bir şeyim yok.
Hayır, kamuoyunun algılaması belki.
Hayır, benim öyle bir şeyim yok. Ben asker falan değilim.
Tamam.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin siyasi partiler kanunu var. Bu kanuna göre kurulmuş bir parti var. Buradaki mesele şu. Son zamanlarda bu Kürt açılımı, işte demokratik açılım, milli birlik meselesi 2-3 aya yakın bu ülkede konuşulduğu için gayri ihtiyari ben de bunu konuşuyorum. Bir şey söyleyeyim. Ben bu Kürt meselesiyle ilgili zerre kadar ilgilenmiyorum. Neden? Ne yapacağımız belli. Hiç konuşmuyorum da. Ama şu var. Bu tip tabii ülkenin gündeminde kaldığı süre, bu kadar programlar yapıldığı süre ben de gayri ihtiyari parti genel başkanı olarak konuşmak zorunda kalıyorum. Ben bir tek şeyle uğraşıyorum bu ülkede. Ekonomi, ekonomi ve gene ekonomi. Öbür işe gelince sorarsanız konuşuruz. Bizim ne yapacağımız, <laughs> hayır.
Yani yani,
Orada ne yapacağımız net ve açıktır.
Şeye gelince, siyasi liderliğe. Siyasi lider ayrı, parti genel başkanı ayrıdır. Türkiye'de parti genel başkanları görmeye alıştı herkes. Lider değil. Liderleriniz olsaydı bizim, biz bugün bu hale gelmezdik. Ne hale mi geldik? Biraz sonra konuşuruz halimizi.
Evet.
Ben bir şey merak ettim. Milliyetçi Hareket Partisi veya Cumhuriyet Halk Partisi'nden de seçimlerden önce teklif aldım dediniz birçok partiden. Bu partilerden de teklif aldınız mı? Mesela niye onların çatısı altında siyaset yapmayı tercih etmediniz de ayrı bir parti kurdunuz?
Bunu
Yani liderleriyle mi uzlaşamadınız yoksa sizin fikirlerinizden farklı?
hanımefendi onlar düzenin partisi, klasik. Onlar hep beraber ülkeyi bu hale getirenler.
Ama siz de bu düzenin askerliğini yaptınız, çok uzun süre komutanlığını yaptınız.
Ve hanımefendi askerlik başka. Ben yüzbaşıyım, başımda binbaşım var. Ben binbaşıyım, başımda yarbayım var. O emir komuta sistemi içerisinde bir mesleğin uygulanması. Siyasetin bununla hiçbir alakası yok. Yani şunu arz etmek istedim biraz önce. Benim bir yere, meclise, şuraya buraya girmek falan gibi bir meselem yok. Derdim de yok, isteğim de yok. Bizimki halk artık iyice dolduğu için ve aç hale geldiği için bizimki siyasi bir mücadele. Biraz sonra parti programından farkımızı göreceksiniz. Onlarla hiç bağdaşlığımız, yanaşmışlığımız yok. Onlar başında 20 yıldır aynı genel başkan. 15 yıldır aynı genel başkan. Bunları da konuşacağız. Şimdi yani şöyle, oraya girdiğimiz an, onların içine girdiğimiz an biz de düzenin bir parçası.
Siyasi mücadele diyorsunuz ama.
Biz düzenin parçası değiliz. Biz düzene karşı bir partiyiz.
Yani düzen derken Cumhuriyet rejimini mi kastediyorsunuz?
Hayır. Cumhuriyeti değil. Cumhuriyetin temel ve ana ilkelerinden asla hiç kimse sapamaz. Bir, Atatürk istismarcıları. İki, din istismarcıları. Üç, milliyetçilik sömürücülerine karşıyız.
Yani MHP'yi kastediyorsunuz, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kastediyorsunuz, AK Parti'yi kastediyorsunuz.
Kim yapıyorsa, hanımefendi, kimler yapıyorsa, ister kurumsal, ister bireysel.
Bir şey dikkatimi çekti. Ben sizin isminizi doğrusu ilk bir gazeteci, genç bir gazeteci arkadaşla tartışmamızda duydum. Orada teşkilat ilgilenecek diye bir deyim kullandın. Sanırım Habertürk'teki programdaydı. Bu Balçiçek Pamir'in programındaydı.
Balçiçek Pamir'in programında, evet.
Mesela ben sizin isminizi ve doğrusu Osman Pamukoğlu kimdir? Hani duyuyordum ama doğrusu nedir bu teşkilat ilgilenecek diye bir gazeteciye söyleyen kişi kimdir diye doğrusu ondan sonra okudum ve baktım. Ben hala da bunun cevabını çok alabilmiş birisi değilim. Merak ediyorum.
Hanımefendiye hemen cevabı vereyim.
Açıklarsanız sevinirim.
Gazeteci gazeteci gibi olmalıdır. Gazetecilik yaparak kamuoyunu aydınlatmak başka, terbiyeli olmak başka bir şey. Bu bir. İki, benim söylemek istediğim şu. Efendim, bireysel demokratlık. Demokratlığınızı gösterin. Şu. Bizim de parti yüz binlerce genç ve kadın Ona bir, elektronik postayla. İki, telefonla. Üç, faksla. Dört, mesajla onu ne yapmak istediğini sordular.
Ha, burada teşkilat derken kastettiğiniz sizin yani sizin partilileriniz.
İşte teşkilat. Hanımefendi benim neyim var? Benim 57 tane il örgütüm var.
Partileri.
224 tane ilçe örgütüm var. 260 bin müracaatım var.
Seçimler olsa şimdi mesela ne kadar bir oy potansiyeli düşünürsünüz kendinizle ilgili?
Siz ne tahmin ediyorsunuz?
Bilmiyorum.
Şunu tahmin ediyorum ben yalnız matematikten.
Ben
Şimdi saydığınız partiler 3 tane parti saydınız. Din istismarcısı, Atatürk istismarcısı ve işte milliyetçilik istismarcısı. Şimdi bu üç saydığınız partinin oy toplamı şu anda %80'lere varıyor. Size bir şey kalmıyor zaten.
onlar artık orada değiller, bizdeler. Nasıl, ne kadar mı? %36, %27, %13, %6.
Kim mi? Mesela seçmen kitlenizi tarif ederken mesela nasıl bir işte demokrat diyoruz, milliyetçi diyoruz, muhafazakar diyoruz. Sizin kitlenizi nasıl bir tanımla?
Hanımefendi, tamam. Biz hanımefendi halkçı ve milliyetçi bir partiyiz. Bir tek hedefimiz var. Başı dik devlet, onurlu millet. Şunun için geliyoruz. Avutmaya, uyutmaya son vereceğiz. Soymaya son vereceğiz. Bu ülkenin her şeyi elden çıkmış. 22 tane limanınız var. İnanır mısın? Bir tanesi bize ait değil. Madenlerin hiçbiri, hepsi elimizden çıkmış. Birle satıyoruz, hamallığını yapıyoruz madenlerin. 7 ile bize 14'te geri geliyor. Trakya'da ve Ege'de topraklarımızın sahibi olan çiftçilerimizin hepsinin tapuları ipotek altında.
Ama benzer şeyleri Milliyetçi Hareket Partisi'nden insanlar da söylüyor.
Biz, hanımefendi, onlar söylüyor, siz de 40 yıldır dinliyorsunuz.
Milliyetçi kesimden de.
Şimdi biz yapacağız.
Evet. Ama bu matematiği biraz ben anlayamadım. Kusura bakmayın. Siz anlayabildiniz mi? Şimdi biraz önce saydım.
Hangi matematik?
3 partinin bir yıl önceki oranları var. Yeni yapılan anketler var. Üçünün oy toplamı %80'i geçiyor. Bir de üstüne bunu eklediğiniz zaman DTP'yi %90'lara geliyor.
Peki, tamam. Evet.
Bir de bölünmüşleri eklediğiniz zaman üstüne size bir şey kalmıyor tabloda.
Şimdi
Yani matematiğini anlatın ki biz de ikna olalım.
ben şöyle söyleyeyim. Çok söyleyince de korkuyorlar. Ben söyleyeyim partinin şu andaki pozisyonunu. %6, %8.
Sizin parti.
Evet.
6 ile 8 arası.
Evet, 6-8 şu an.
Yani %10'un altındasınız.
Daha dur. Biz yuvadan yeni uçuyoruz. Şimdi ne yapacağız?
Tamam, %6 ile %8.
Şimdi tamam %6, %8. Önümüzdeki 30 gün var ya, 30 günde. 20 ilde 30 günde bir seri <coughs> miting yapacağız. Bütün iller hazır. Bir daha söylüyorum. 30 günde 20 ilde bir seri miting yapacağız. Ve göreceksiniz hepsini.